Çapa ile çiçekler. Çok eskiden ülkelerin birinde bir bahçe varmış. Sahibi her yıl bahçesine sebzeler eker, sonra da pazarda satarak geçimini sağlarmış. Ama yıllardan bir yıl bakmış ki çiçek satışında daha iyi para var. Bahçenin bir bölümüne de çiçek ekmiş. Çapa, kürek, kazma bahçenin yeni konuklarına daha iyi yerler hazırlamak için günlerce canla başla çalışmışlar. Çiçekler ekildikten sonra da sık sık toprağa kazarak köklerinin rahatça ilerleyebilmesi için çalışmalarına devam etmişler. Ama gelin görün ki çiçekler onların bu çabalarına teşekkür edecekleri yerde bizi korkutuyorsunuz, canımızı acıtıyorsunuz, gidin buradan diye bağırıp azarlıyorlarmış. Çapa bir iki kez biz işimizi iyi biliriz, korkmayın. Yıllardır sebzelerin diplerini çapaladık diyecek olmuş ama çiçekler terbiyesiz ne olacak? Bizi o sıradan sebzelerle bir tutmaya çalışıyor. Utanmıyor musun? Bir bizim inceliğimize, güzelliğimize bak, bir de onlara. Bundan sonra sizi istemiyoruz, anlaşıldı mı? Diye Çapa'nın sözlerini ağzına tıkamışlar. Çapa'ya yapılan bu çirkin davranışa kürekle kazma da çok üzülmüş. Kürek, bana kalırsa bu kendini beğenmiş çiçeklere yardım etmeyelim artık. Ne halleri varsa görsünler deyince Çapa ve kazma da haklısın demişler. O günden sonra da çiçeklerin yanına uğramaz olmuşlar. Çiçekler önceleri, <laughs> ooo korkuttuk onları. Tabii canım, kim oluyor bu saçma araçlar demişler. Hatta aralarından bazıları sebzelerin dibini çapalayan çapayla alay edince hepsi kahkahalarla gülüşmüşler. Ama aradan günler geçtikçe hepsinde de bir sıkıntıdır başlamış. Toprak çapalanmadığı için sıkıştıkça sıkışmış, kaskatı olmuş. Kökler, hava alamıyoruz, toprak çok sert, ilerleyemiyoruz, bulunduğumuz yerde besin tükendi diye bağırışıyorlarmış. Sonra dökülen su çoğu kez toprağın içine girecek bir yer bulamadığı için üstten akıp gidiyormuş. Yani bir de su derdi varmış çiçekler için. Bir süre sonra çiçekler teker teker boyunlarını bükmüşler. İmdat! Ölüyoruz! Yardım edin bize! Diye bağırışmaya başlamışlar. Çapa onların bu boynu bükük halini görünce yine de dayanamamış. Bu kadar ders yeter. Hadi işbaşı yapalım arkadaşlar demiş. Üç arkadaş ertesi sabah günün ilk ışıklarıyla kalkmışlar. Soluk bile almadan toprağı kazmışlar, havalandırmışlar. Dibi çapalanan bitkinin kökleri sevinçle bağırıyor. Oh, soluk alabiliyorum, ilerleyebiliyorum diyormuş.
Akşama doğru çiçeklerin hepsinin dibi çapalanıp bitmiş çocuklar. Çiçekler sevinçlerinden ne yapacaklarını bilemiyorlar. Diplerindeki toprağı havalandıran, kabartan araçlara çalışırlarken öpücükler gönderiyorlarmış. Bizi bağışlayın, eğer tam zamanında yetişmeseydiniz hepimiz ölecektik diyorlarmış. Çapa ile arkadaşları o gün çok ama pek çok yorulmuşlar. Yorulmuşlar ya, renk renk, mis gibi kokan çiçeklerin sevgiyle kondurdukları öpücükler, söyledikleri güzel sözler onların bütün yorgunluğunu alıp götürmüş. Çiçekler üstlerine dökülen suyu, toprak yumuşacık olduğu için kana kana içmişler o akşamüstü. Yine başları dimdik olmuş. Gece gökyüzü pırıl pırıl parlayan yıldızlarla dolunca, bahçeden el ayak çekilince, çapa, kazma ve kürek üstlerini düzeltip kendileri için yapılan şölene katılmak için bahçeye gitmişler. Yüzlerce ateş böceğinin aydınlattığı çiçeklerle gece yarısına kadar gülüp eğlenmişler. Ondan sonraki günler çapayı uzaktan gören çiçekler kovmak şöyle dursun, "Bugün benim dibimi çapalamıyor musun sevgili çapa?" diye bağırışarak karşılamışlar onları. O kanter içinde çalışırken de yorgunluğunu unutturmak için en güzel kokularını sürünmüşler, hep bir ağızdan türküler söylemişler. Kısacası kendileri için çalışan çapayı hiç küçük görmemişler, azarlamamışlar çocuklar. Başkalarını küçük görmek ne kadar ayıp aslında.